Değerli gönüldaşlarım, ülkenin durumu malum. Bir yanda dolar, euro, enflasyon, yüksek fiyatlar. Çalışan insanın gerçekten içler acınası bir hali var. Yani maaş olarak az olan, asgari ücretle çalışan insanların gerçekten durumu kötü. Tabii ki devlet büyüklerimiz buna muhakkak eksiksiz ve tam zamanında bir önlem alacaklardı. Ondan yana herhangi bir sorun yok. Ama bir yandan da şunu iyi bilmek lazım. Ne olur, kardeşliğimize ne oldu? Acık büyük marketçiler veya büyük firma sahipleri şu gariban halkımıza, Türk milletine, Suriyelilere demiyorum, Türk milletine acık kampanyalar yapsalar da durumlarını biraz düzeltseler onlar olmaz mı? Yardımlaşalım vatandaşımız için.